on beşinci soru. Ekamet ed-devletu camiatin adideten fis-senevatil ahireti. Yukarıdaki cümle meçhul forma çevrildiğinde fiil ve naibi fail aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi arkadaşlar meçhul formda fiili meçhul olarak kullanıyoruz. Fiil de bu sefer meçhul olduğu için fiili yerine getiren asıl fail bulunmadığından dolayı o fiilin sonucu olarak ortaya çıkan mef'ul aslında fiilin yerini tutu-, tutuyor ve buna da naibi fail, yani fiilin naibi, fiilin temsilcisi deniyor. Tabi bunu biraz daha açalım. Hemen şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki basit bir şey olsun. Ketebe, ketebe Ahmedu kitaben diyelim. Ahmet bir kitap yazdı diyelim. Şimdi bu fiilimiz, Ahmet burada failimiz, yani fiili yapan şahıs, yazan kişi bu. Bu yazmanın sonucunda ortaya çıkan şey, yani mef'ul de kitap. Mef'ul. Şimdi fi, faili ortadan kaldıralım. Fail yok. Faili meçhul yani. O zaman ne oldu? Kitap, Ahmet kitabı yazdı yerine Ahmet bir kitap yazdı demek yerine Ahmet'i ortadan kaldırırsak ne diyebiliriz? Bir kitap yazıldı diyebiliriz. Burada fail belli değildir. Bu işi yapanın faili meçhuldür. Ama fiilin sonucu olarak ortaya çıkan kitap aslında bunun bir yapanı olduğunu işaret etmektedir ki işte buna biz naibi fail diyoruz. Naibi fail, yani failin temsilcisi, failin en büyük geride bıraktığı iz. Peki bunu böyle dedektif şeyi gibi oldu, anlatır gibi oldu ama böyle yani. E, fiili peki nasıl meçhul yapıyoruz? Ketebe fiilini meçhul yapmak için, daha doğrusu mazi zamanda fiilleri meçhul yapmak için ilk harfi ötreliyoruz. İkinci harfi kesreliyoruz. Yani ketebe fiilini biz kutibe şekline dönüştürürsek, kutibe, bu yazıldı demek. Ketebe yazdı demek, kutibe yazıldı demek. İlk harfi ötreledik, ikinci harfi kesraladık. Peki Ahmet yok artık. Onun yaptığı eylem sonucunda ortaya çıkan ürünü var, mef'ul var. Mef'ulü tabii ki buraya getireceğiz. Bu Ahmet'in yerini aldığı için sanki özneymiş gibi, failmiş gibi davranacak ve artık e, fethayla harekelenmeyecek, onun yerine ötreyle harekelenecek. Yani kitabun olacak. Kutibe kitabun. Kitap yazıldı.
İşte buna naibi fail deniyor. Demek ki fiili ilk harfi ötreleyeceğiz, ikinci harfi kesreleyeceğiz ve normal cümlede mef'ul olan unsur meçhul cümlede naibi fail formatına girdiği için e, ötreyle harekelenecek. Yani merfuymuş gibi davranacak. Bu bilgiyi böyle bir tekrarladıktan sonra kısaca artık şıklara bakabiliriz. Ekame fiilini biz meçhule çevirelim. Yani ne diyeceğiz o zaman? Ekame, bunu u yaptık. İlk harfi u. İkinci harfi de kesredik. Uki. Elif aradaki elif direkt y'ye dönüşecek. Ukimet. Ukimet. Yani fiilimiz, aradığımız fiilimiz ukimet. Ukimet olmayanları hemen silebiliriz. İki tane ukimet var. Birinde kararı siz verin. Birinde camiatun denmiş. Yani sonu ötreli bitmiş. Birinde camiatin demiş. Sonu kesralı bitmiş. Sizce hangisi yanlış? Evet, sesinizi duyar gibiyim. C şıkkı yanlış. Sonu ötreyle bittiği için A şıkkı doğru cevaptır. Yani ukimet camiatun. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı.